Bir su bardağı kadar aşurelik buğdayımı bol suda yıkayıp düdüklü tencereme alıyorum. Düdüklü tenceremizin içerisine aldığımız buğdayların içerisine 2,5 su bardağı su ilave ediyoruz. Eğer varsa kemikli et kullanabilirsiniz. Eğer yoksa benim gibi bu şekilde buzluğumda olan bir miktar kuşbaşı doğranmış et vardı. Onu kullanacağım ben. Onu da ilave ettim içerisine. Düdüklü tenceremin kapağını kapattım. Ayarını da 1'e getirdim. Kaynamaya başladıktan itibaren yarım saat yani 30 dakika kadar kısık ateşte pişireceğiz. Buradaki kırmızı düğme yukarı kalktıktan sonra asla ama asla açmaya çalışmayın düdüklü tencerenizi ve bu şekilde 30 dakika boyunca pişirmeye devam edeceğiz. Yarım saat kadar pişirdim ama buğdaylar bana tam ezilecek kıvamda gelmedi. O yüzden 1,5 bardak su daha ilave ettim ve bir yarım saat daha pişireceğim. Evet, bir yarım saat daha pişirmeyi planlıyorum. İyice ezilmesi için. Şimdi tekrar açtım düdüklüyü. Bakalım bir. Tamam, bu istediğim gibi olmuş. Ezilebilir kıvamda. Şimdi bunu biraz kaşıkla ezeceğim. Eğer kaşıkla yapamazsam blenderdan geçireceğim. Kaşıkla biraz denedim ama kaşık beni biraz zorlayacak gibi. Ben biraz işin <laughs> kolayına kaçacağım. İlk defa yapıyorum çünkü birazcık da acemiyim zaten. Biraz tuzunu da ilave edeyim üzerine. Çünkü buğdaylar haşlanırken ben hiç tuz ilave etmedim. Şimdi bir blenderla biraz ezeceğim. Şimdi blenderdan bir geçirelim. Aslında güzel ezilmiş, güzel pişmiş. Şöyle ben çok parçalamayacağım. Şöyle biraz geçireceğim. Ve dibi tutmamış. Bu çok güzel bir şey. Şöyle biraz toparlayalım tekrar. Çok fazla da ezilsin istemiyorum. Şöyle biraz biraz makineden geçireceğim. Biraz çektim makineyle, böyle bir kıvam aldı. Bilmiyorum kıvamı böyle mi oluyor? Çünkü ben hiç yemedim. Daha önce hiç tatmadım. Merak ettiğim için hem denemek istedim hem de tatmak istedim. Bakalım şimdi tabağa alacağım ve üzerine sos hazırlayacağım. Tabağa aldım. Tadına da baktım bu arada. Tabağa alırken bayağı lezzetli. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Sosunu da yapınca sanırım daha çok beğeneceğim.
Sos için dolu bir yemek kaşığı kadar tereyağı tavaya aldım. Şimdi bunu biraz eriteceğim. Acaba salça katsam mı yoksa sadece yağ mı yaksam diye biraz tereddütte kaldım ama izlediğim birkaç tane videoda çok az bir salça vardı. Yani demek ki salça güzel bir lezzet veriyor. Hem birazcık toz biber yakacağım hem de biraz salça katacağım ki biraz böyle lezzeti daha da artsın diye. Tereyağı eridi. Şöyle biraz kaşığın ucuyla pul biber ilave edeyim. Karıştıralım. Biraz da toz biber. Yani bunların tatlarını ben seviyorum tereyağı ile birleşince. Aslında böyle de dökülebilir üzerine. Ama biraz da salça ilave edeyim. Şöyle kaşığın ucuyla biraz da salça alayım. Şu şekilde. Bir tatlı kaşığı gelir gelmez. Şöyle onu da biraz kavurayım. Biberler çok güzel koktu bu arada tereyağı ile. Yani lezzetli olmuş. Keşkeğimizi de sosunu da dökünce demek ki daha da lezzetlenecek diye düşünüyorum. İlk defa yapıyorum. İlk defa <laughs> tadacağım. Bakalım neler olacak. Şimdi salçanın az topaklanması gitsin diye çok az bir su ilave edeceğim. Ne kadar? 1-2 yemek kaşığı kadar ilave ettim. Şöyle karıştırayım. Şu salçanın topaklanmasını bir açayım. Kullandığım salça da biber salçası bu arada. Onu da söylemiş olayım. Evet, güzel kıvamlı bir sos oldu. Şöyle yakından göstereyim size. Bence sosu hazır. Şimdi keşkeğimizin üzerine ilave edelim. Sosumuz burada. Keşkeği de buraya aldım. Şimdi sosumuzu böyle kaşık kaşık üzerine biraz ilave edelim. Tereyağının üzerine attığım o biberler çok güzel bir koku verdi. Yani şu sosa bile ekmeğini ban ye. O kadar <laughs> güzel olmuş bence. Şu şekilde. Şöyle tencereden tutacağım. Ve şu şekilde bütün sosu üzerine gezdireceğim. Bu kadar yeterli. Şöyle kaşıkla biraz aralarına girmesini sağlayayım. Şu şekilde. Şahane görünüyor. Dediğim gibi bu yemeği ben ilk defa yapıyorum ve ilk defa tadacağım. O yüzden ilk defa bir tadım yapacağım. Şöyle biraz soslu kısmından biraz alacağım ve tadına bakıyorum.
Çok güzel olmuş. Keşkek severlerin niye bu kadar çok ısrar ettiklerini şimdi anladım. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Et içinde haşlandı. Kemikli etle yapılsa demek ki daha lezzetli olur. İçinde haşlanan et çok güzel bir lezzet vermiş. Hani hem suyunu da saldı içine. Üzerine döktüm o tereyağı da çok güzel olmuş. Tereyağlı sos. Tereyağlı sosun içerisinde ben bile bile biraz biberlerin kokusu çıksın, tadı çıksın diye tereyağının içerisine attım. Yoksa salçayı kattıktan sonra da atabilirdim ama o şekilde yaptım ama çok güzel olmuş. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Yani deneyin. Mutlaka deneyin. Eğer tatmadıysanız mutlaka yapın. Tadın. Gerçekten çok lezzetli. Ben videoyu burada kapatıyorum. Bu güzel lezzeti yalnız bırakmak istemiyorum. Sizler de mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel olmuş. Acemiliğime yaptım. Ama bu haliyle bu videoyu paylaşacağım. Yani hem başıma gelenleri hem de bu güzel lezzeti çok güzel olmuş. Sizler de mutlaka yapıp deneyin. Gerçekten de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Ve bu videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.